Sen misin bu çıplak koşan?
Hmm. Nerede benim malzemeler?
Benim yüzde doksan yedi açlık.
Bari arabanın yakınında öl.
Moldy corn yiyebilirim.
Ye ye ye.
Ama su bulmam lazım. Su var mıydı yakınlarda?
Ee, şu su kulesi bir işe yarıyor mu bilmiyorum ama.
Hızlı gitmemiz lazım.
Arka, arkada bir yerde su var. Git sen git, git suya git. Arkaya dön direkt. Ölürsen de ben gider bulurum. Ben nerede öldüm acaba?
Yolun üstünde.
Heh, tamam. Ölürsen nerede öldüğünü söyle de gideyim arabayı bulayım bir de. Ne işler açtık başımıza ya.
Aynen. Bir, bir vurursa bana zaten gebereceğim. Suya girdim bakalım. Yüzüyorlar mı bunlar?
Yok, sanmıyorum.
yüzde doksan dokuz ama benim su.
Hemen su iç, motora doldurup anında.
Dolduramıyorum ki. Kıyıdan geliyor orospu çocukları.
Biraz suda dursan olmuyor mu? Öleceksin, öleceksin, öleceksin. Suda ölme.
Öldüm.
Suda ölme.
<laughs> Suda öldüm.
Nereden? Bu, buradan nereye gittin?
Alamaz mıyız? Dümdüz gel.
O Lace'i yediğin için ölüyorsun biliyorsun değil mi?
Çatal. <laughs> Sudan alamaz mıyız sence? Alırız ya. Kıyı.
Kaydında se- sesinin ağzına sıçtı.
Ha?
Kaydında sesinin ağzına <laughs> sıçtı. Abi sa- sandık bu muymuş? Ha, aferin, yap yap.
<laughs>
Dur tamam, paketi kapatıyorum. Kaydı yemeyeyim diye. Şeyi.
Sandık, sandığa altı tanecik şey koyabiliyormuşuz ki.
Hadi be. Ya o kadar çök, kalk, ağaç kes bilmem ne.
Abi bunu, bunu yapmamız lazımdı.
Selim.
Ben uyku tulumunu kurdum ve aldım. Sandığı da kurdum yanına. Heh.
Şeyde öldüm ama kıyıda öldüm. Suda ama kıyıda alabilirsin ama orada şey haklaman gerekecek. Beş tane zombi. Şimdi
Beş tane zombi kolay da. Bu sandık ne işe yarıyor abi? Ben bir bunu anlasam. Önce şu tek mermiyi bitireceğim. Sen burayı bulabilecek misin?
bakalım, daha çıkıyorum şimdi yukarı. Bakacağım. Sağıma soluma. Neredeyse bulut seviyesine çıktım yani. Evet. Şimdi şöyle bir bakalım.
Sen ne yönden gittin acaba? Herhalde bu tam bu yönden galiba. İskelenin üstünde de bir şey var ucunda.
Hmm. Bakamadım ki anası siktimin ipneleri yüzünden. Ge- geldin mi?
Şimdi <clears throat> geldim.
Kıyıda mısın? Geliyorum. İskeleye iniyorum şu anda.
Tepeden mi geleceksin?
Hmm, yukarıdan iniyorum. Aşağıdasın, görüyorum seni. Bak arkandayım.
Dur iskeleye çıkacağım ki.
İskeleye çıkıyorlar bak, sıkıştırırlarsa dikkat.
Allah! Suya düştüm iskelede. Neyse dur, bana geliyorlar. Nasıl reload ya? Nasıl reload ya? Allah belanızı vermeye. Dağılın gidin lan buradan. Ulan bu ne? Sen nesin lan bücür?
Abi yüzde kırkı oturttu. Amını sikeyim.
Double barrel düştü heriften. <laughs> Çifte düştü. Neredesin şimdi?
Geri geliyorum iskeleye. Yüzde kırka düştüm ya. Ama. Öldü mü hepsi?
Öldü. Var mı başka?
Yok. Da yüzde kırka gittim.
Şimdi bakalım şu sudakileri alabileceğim mi?
Bu ne, ilk defa böyle bir şey görüyorum. Ah işte kot ya. Şimdi olayı bitiriyoruz. Az kaldı.
No space mi?
Tabii çantan yok, bir şeyin yok.
Ha. Şunu bir giyeyim üstüme.
Sağdan devam ettik değil mi? Gittiğin yönde hemen. Neredesin?
Su, suyun oradayım.
Hmm. Benim bir şeyler gitmiş ama. Al sana silah bıraktım buraya.
Eyvallah. Şimdi şunu şunla yerde.
Çift, çifte de verebilirim.
Şey gitmiş. Deri.
Benim şey gitmiş. Asıl.
Şey kasa gitmiş.
Ee, ne o?
De, ha deri burada, kasa yok.
Su bitiyor su. Açlığım tırmanıyor.
Benim de can, cansı bir problemim var.
Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? İnce ince.
Hı.
Sen şu silahı alabiliyor musun?
Yerdekini mi?
Hmm.
Aldım.
Su işinde bitince hemen gidelim. Yemek yok çünkü bende.
Bende de can yok.
Sen yeni doğdun aslında. Çikolata yok mu üstünde?
Yok.
Bitiyor musun?
Şu şeyi dolduruyorum. Makarayı. Benim can yapmam lazım.
Gel şeyincik.
Şey yok yalnız Selim. Kas, kasa yok.
Ha, kasa bende bende kurdum onu.
Öyle mi? Hı.
Şu hayvanları vurup yemek alabiliriz aslında ama.
Bende et var.
Şey mi? Çiğ mi?
Çiğ et.
Geliyor musun peşimden?
Neredesin sen?
Devam ediyorum kıyının, kıyıdan hemen. Kıyının biraz üstünden.
İskeleye doğru mu?
Arkamdasın. Hayır hayır, doğru gidiyor.
O kasabaya bakmayalım mı şuradaki hemen?
Yok. Enerji yok. Yani yemek lazım.
Ha.
Heh, burada beri buldum.
Da berilerin hangisiydi o zehirlemeye?
Kırmızı. Diye ümit ediyorum. Yok. Radyasyonu verdi yine de. Birazcık düzeldi. Bu arada taş görürsen haber ver. Şey. Ee, ne o? Böyle taş yumağı.
Sen neredesin acaba?
Ya şey sağımda işte aynı yöne gidiyoruz devamlı. Göl sağımda. Ya ama deniz sağımda devam ediyorum hala.
Aşağıda keçi var bir tane. Hayvan var.
İki tane. Evet.
Üç tane. O.
Yakalamaya çalışıyorum onu.
Vurayım mı?
Vuramıyorum. Vurdum, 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 vurdum. Kaçma, gel buraya. Aman aman. Ya ne oynak bir şeysin ya. Ne kaçtın be, ne kaçtın hayvan be. Allah belanı vermesin. Al. Öldün işte. Değdi mi?
Giberdi.
Değdi mi? Hayvan.
Bu çiğleri alayım mı?
Al.
Yer var bende.
Ben bunları atıyorum. Al.